Saygıdeğer Türkiye Cumhuriyeti Anvers Başkonsolosu Batu Kesmen, değerli Belçika Türk Spor ve Kültür Federasyonu Başkanı Ali Aydoğdu, kıymetli misafirler, değerli sporcular, hoş geldiniz diyorum. Huzurlarınızda saygılar, sevgiler diliyorum.
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Türk Spor ve Kültür Federasyonu Başkanı kıymetli Ali Bey, As Başkan Nedim Bey, değerli futbolcularımız Onur Bey, Enes Bey ve Osman Bey, kıymetli misafirler. Bugün pandemi şartları altında da olsa açık havada, yağmurlu bir havada davetimizi size icabet ettiğiniz için öncelikle hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet, hepimiz gibi Belçika, bütün dünya gibi Belçika'da bizler de olağanüstü koşullardan geçiyoruz. İlki 2019 yılında yapılan bu ödül töreni araya giren pandemi nedeniyle geçtiğimiz yıl aksasa da ikincisini bugün burada düzenliyoruz. Tekrar katılımınız için teşekkür ediyorum. Tabii Belçika Türk Spor ve Kültür Federasyonu Belçika'daki en eski derneklerimizden bir tanesi. 35 yıllık bir geçmişi var. Tabii kuruluş amacı itibariyle de çok çok önemli. Spor hayatımızın her aşamasında olması gereken düzenli bir yaşamın anahtarı. Tabii bu spor sevgisi, spor aşkı gençlerimize, çocuklarımıza küçük yaşlardan itibaren verilmesi gerekiyor. Tabii bunların güzel örneklerini de bugün aramızdaki futbolcu arkadaşlarımızla görüyoruz. Sadece futbol değil tabii, sporun tüm alanlarındaki çocuklarımızın, gençlerimizin, başarılı sporcularımızın artmasını istiyoruz. Bu bağlamda tabii federasyonumuzun 35 yıldır ortaya koyduğu çaba, özverili çabalar bu yönde somut Sonuçlar da doğurdu. Tabii toplumumuzun bir araya gelmesi, çocuklarımızın kaynaşması, Belçika toplumunun saygın üyeleri olmalarının yanında Türk kimliklerini de koruyabilmeleri bir arada olmalarına bağlı. Tek başına ailede yetiştirilen çocukların tabii bu kültürel kimliği kazanması, korumaları çok kolay olmuyor. Bir araya da gelebilmeleri, bir arada vakit geçirebilmeleri ve bunu yaparken de gerçekten geleceklerine dönük olumlu bir çerçevede bunu birlikteliklerini sürdürmeleri lazım. Sporda bunun çok önemli bir sahnesi. Çocuklarımız futbol sahalarında, spor salonlarında bir araya geldiklerinde hem kaynaşıyorlar, hem kendi Belçika kültürlerinin yanı sıra Türk kültüründe, Türkiye Türk kültürlerini de benimsiyorlar, paylaşıyorlar. Mutluluklarını, sevinçlerini bir arada yaşıyorlar. Tabii bu ruhu kazanmaları gerçekten çok önemli. Dediğim gibi bu ruhla büyümüş, bu heyecanla büyümüş Onur kardeşimiz, Enes kardeşimiz, Osman kardeşimiz başarılarıyla temayüz etmiş durumdalar. Bugün de kendilerine ödüllerimizi takdim edeceğiz. Ben arzu ediyorum ki Belçika Türk Spor ve Kültür Federasyonu önümüzdeki 10 yıllarda da çabalarını, faaliyetlerini arttırarak devam etsin. Tabii biz de başkonsolosluk olarak sizlerin arkasında durmaya devam edeceğiz. Tabii bu tören öncesindeki sohbetlerimizde de söylüyorum. Sporda amatör ruh, gönülden gelen istek çok çok önemli. Bu tabii sporda önemli olduğu kadar dernekçilik alanında da önemli. Nedim Bey, Ali Bey, diğer federasyonumuzun çalışanları bu işe gönül vermeseler 35 yıldır bu dernek ayakta kalmaz, faaliyetlerini sürdüremezdi. Dolayısıyla futbolda olduğu gibi, sporun diğer branşlarında olduğu gibi dernekçilik alanındaki amatör ruhunuz, o gönülden gelen isteğiniz ve şevkiniz için de ben sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Hava biraz yağmurlu, sözlerimi fazla uzatmak istemeden katılımınız için tekrar teşekkür ediyorum. Umarım gelecek yılki ödül töreninde her şey normale dönmüş olur. Daha geniş katılımla, daha az tedirginlikle inşallah ödüllerimizi de gelecek yıl yeni sporcu arkadaşlarımıza, başarılı arkadaşlarımıza takdim etme fırsatımız olur. Tekrar teşekkür ederim bugünkü organizasyon için.
O zaman Belçika Türk Spor ve Kültür Federasyonu Başkanı Ali Aydoğdu'yu buraya davet ediyorum.
Öncelikle hepinize bu nazik davetimize icabet ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Türk sporuna gönül veren buradaki kardeşlerimizi onur etmek için bu şeyi düzenledik, organize ettik. Sayın Başkonsolosumuz çok sağ olsun, bizlere buranın kapısını da açtı bu konuda. Ne kadar teşekkür ederim kendisine azdır. Ben tekrar hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Güzel günlerde daha güzel şeyler yapmak için görüşmek üzere diyorum.
Belçika Türk Spor ve Kültür Federasyonu yöneticilerinden başta Adnan Bey buraya alalım. Kendisini takdim etsin, bu şekilde devam edelim.
Federasyon, hepiniz hoş geldiniz derim. Federasyonun muhasebesine bakıyorum. Yılın sporcusu seçmek için bizleri buraya davet eden başkonsolosumuzu hem spor tellerin hepsine teşekkür ediyorum burada bulundukları için. Ödülü vermek için gereken kişi arkadaşımızı arz edeceğiz. Ben de pek konuşamıyorum.
Tamam. Sorun değil. Adem. Maskeden.
Ara sıra açıldığında gidiyorum. Ara sıra ama şu an şimdi şey yok.
Ben Adem Özer, Belçika Türk Spor Futbol Federasyonu'nda sekreterlik yapıyorum. Öncelikle Sayın Başkonsolosuma çok teşekkür ediyorum bizi buraya davet kabul ettikleri için. Başta Nedim Koçaslan Başkanımız olmak üzere, Ali Başkanımız olmak üzere, Adnan Bey olmak üzere ve diğer sporcu arkadaşlarımız çok çok teşekkür ederim buraya bizi teşrif edip geldikleri için. Evet, maalesef pandemi dolayısıyla fazla bir olaylar gerçekleştiremedik ama inşallah Sayın Konsolosum'un temennileri gibi ilerleyen yıllarımızda güzel yılların olacağına, daha güzel sunumların olacağına, değerli kardeşlerimizin, futbolcu arkadaşlarımızın burada teşrif edeceğine inanıyoruz. Dediğimiz gibi fazla beklememize gerek yok. Hava muhalefet. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanıma başarılar diliyorum.
Tamam. Belçika Türk Spor ve Kültür Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu onur ödül töreni adaylarının vatandaşlarımız tarafından seçilen oylamada anket sonucu Belçika'da 2020 yılının üstün başarılı Türk sporcuları olarak ödülü hak eden değerli sporcularımız dereceleri ile bizleri gururlandırır. Onur Kaya, Enes Sağlık ve Osman Mersinlioğlu ödüllerini almak üzere kendilerini buraya davet ediyorum. Kendilerini sırasıyla ya burada takdim etsinler. Onur.
Herkese merhaba. Başta olmak üzere Sayın Konsolos'u teşekkür edip davetiyeden dolayı Nedim abi, Ali abi başkanımıza teşekkür edip. Ya ben ufak bir şey söylemek istiyorum. Belçika'da bence çok az sporcu var profesyonel olarak. Hele gene şu futbolda herkes top konuşuyor. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'tan bahsedip bu kadar az topçunun olması bana biraz Ne bileyim ben kötü geliyor çünkü sonuçta biz futbolu seven toplumuz. Ya bence ilk başta anne babadan başlayıp ya ben o şansı buldum kendimde mesela. Ben babam çok sahip çıktı bana. Ben de bizim kültürümüzde şu eksik biraz. Anne baba biraz daha çok sahip çıkmalı çocuğuna.
Öncelikle davetiniz için teşekkürler hepinize. Onur abinin dediği gibi de işte tabii ki kolay değil ama hep birlikte başarırsak, yani hep birlikte el atarsak bence başarabiliriz yani. Bu gençlerimizin arkasında da olmalıyız.
Ben Osman Mersinoğlu. Maasmechelen geliyorum. Nedim amcaya çok teşekkür ederim. Telefon açtığı için gururlandım. Amatör futbolcu olarak bu onurlu ödüle layık olduğum için sizlerden hepinize teşekkür ederim.
Evet. Ali Bey şöyle yanımıza. İstersen Onur'un yanına gel.
Gel abi yanıma gel. Buraya bak, buraya bak.
Şöyle.
Şöyle.
Senin bize forman var mı?
Var tabii.
Verir misin? Sayın Başkonsolosum.
Çok teşekkürler.
Şöyle.
Şöyle mi şey yapıyor? Aslında numarayla değil mi?
Evet.
Şöyle.
Hem iki türlü çekeriz yani. Sayın Konsolosuma Ali abi.
Gel abi gel. Zaten öyle bir şey yapmak.
Evet.
Sayın Konsolosum, Sayın Başkonsolosum, Nevia Başkanım.
Evet.
Teşekkürler.
Al.
Sağ olun, teşekkürler.
Verirken
Bir de verirken alayım ben tekrardan.
Aslan
Çevirin.
arkasını çevir. 61 yok muydu Enes?
28 bak Giresun.
Giresun'da yeni stat uğurlu gelmedi bak.
Osman tut.
Teşekkürler.
Oh, ça va pas.
Bu 62 nereden çıktı?
Bakıyorsunuz bana doğru mümkünse. Sayın Başkonsolosum.
Kaleci formasını istiyorum.
Teşekkürler.
Tamam.
Teşekkürler.